Sinema tarihinin en iyi filmlerini tek bir listeye sığdırmak elbette çok zor. Özellikle ilk on filmi seçerken oldukça zorlandım. Bunların birçoğu başyapıt ve muhtemelen birçoğunu izlediniz. Ama belki aralarında es geçtikleriniz vardır. Ben de kendi listemi hazırlayarak sizlere beni etkileyen on filmi hazırladım. Keyifli seyirler. Başrollerini Al Pacino, Robert De Niro ve Val Kilmer'ın oynadığı Heat filmi Türkiye'de bin dokuz yüz doksan altıda vizyona Büyük Hesaplaşma ismiyle girmiştir. Sinema tarihinin en iyi aksiyon filmlerinden birisi diyebiliriz. Filmin tamamı gerçek mekanlarda çekilmiş ve tam tamına yüz yirmi beş tane mekan kullanılmıştır. Ünlü sokak çatışma sahnesi bile Los Angeles'ın en işlek caddesi trafiğe kapatılarak gerçekleştirilmiştir. Filmin konusuna bakacak olursak, gerek içgüdüleri gerekse üstün zekasıyla içerisinde bulunduğu her türlü suçtan arkasında kesin deliller bırakmadan başarılı bir şekilde sığınmayı başaran Neil McKelly profesyonel bir hırsızdır. En az kendisi kadar yetkin hırsızlardan oluşturduğu çetesiyle altından kalkması zor işlere kalkışıp minimuma yakın hasarla başarıya ulaşırlar. Her azılı suçlu vakasında olduğu gibi söz konusu hırsızın da peşinde hırslı ve takıntılı bir dedektif vardır. Dedektif Hanna şimdiye dek bu usta hırsızın zekasıyla başa çıkamasa da davayı çözmekte kararlıdır. Michael Mann'in en önemli yapıtlarından birisi olan Heat, oyuncu kadrosundaki Al Pacino, Robert De Niro, Val Kilmer gibi usta aktörlerle dikkat çekerken ünlü aktris Natalie Portman'ın çocukluğuna tanık olma açısından da ilgi çekici. Ayrıca Angelina Jolie'nin babası Oscar ödüllü Jon Voight ve daha birçok başarılı oyuncu filmde yer almaktadır. Kaçanı yakala tarzında fakat bunu harika aksiyon ve muhteşem oyunculukla taçlandıran bir film. Sadece aksiyon filmi olarak bakmanın haksızlık olacağı bu filmi izlerken kimin tarafını tutacağınıza karar veremiyorsunuz. Sinema tarihinin her zaman bahsedilecek olan bu başyapıtı hala izlemediyseniz şiddetle izlemenizi tavsiye ediyorum. Joaquin Phoenix'in efsane oyunculuğu ile iki bin yirmide en iyi erkek oyuncu Oscar'ını kazanan bu film sıra dışı konusuyla aklımızı başımızdan alıyor. Efsane oyuncu Robert De Niro da filmin başrollerinde yer alıyor. Filmin konusuna gelirsek, Joker başarısız bir komedyen olan Arthur Fleck'in hayatına odaklanıyor.
Toplum tarafından dışlanan bir adam olan Arthur hayatta yapayalnızdır. Sürekli bir bağ kurma arayışında olan Arthur yaşamını taktığı iki maskeyle geçirir. Gündüzleri geçimini sağlamak için palyaço maskesini yüzüne takan Arthur, geceleri ise asla üzerinden silip atamayacağı bir maske takar. Babasız büyüyen Arthur'u en yakın arkadaşı olan annesi Happy adıyla çağırır. Bu lakap Arthur'un içindeki acıyı gizlemesine yardımcı olur. Ancak maruz kaldığı zorbalıklar onun gitgide topluma aykırı bir adam haline gelmesine neden olur. Yavaş yavaş psikolojik olarak tekinsiz sulara yelken açan Arthur, zamanla kendi kimliğinden uzaklaşıp gözü dönmüş bir katil olan Joker karakterine dönüşür. Şimdiye kadarki tüm Joker içeren yapımlar onu tam bir deli ve kaotik biri olarak gösterdi. Bu film ise onun nasıl bu hale geldiğini başarılı bir şekilde kurguladı. Tüm eylemleri sonuçsuz kaldığında ve kimse tarafından anlaşılmadığında Arthur tek çare olarak Joker'e dönüştü. Çünkü ancak bu şekilde varlığını koruyabilecek ve topluma karşı gösterdiği psikozlu ama haklı tepkiyi şiddet ile birleştirerek acı çekmekten kurtulabilecekti. En gerçekçi savaş sahnelerine sahip filmlerden biri olarak zaman zaman belgeselmiş gibi hissettiren bir başyapıt. beş Oscar ödüllü, neredeyse yarım saatte bir çatışma sahnesiyle açılış yapan film, savaş gerçekliğini gözler önüne sermekte en başarılı yapıtlardan biridir. Bu filmde Spielberg'ün kadrajından kostümler, harabeler, cephaneler ve savaş alanları mükemmel bir ustalıkla seyirciye aktarılmış ve Matt Damon, Tom Sizemore ve özellikle de Tom Hanks'in usta oyunculuğunu seyrederken kendinizi savaşın içindeymiş gibi hissedeceksiniz. Filmin konusuna gelirsek, İkinci Dünya Savaşı sırasında dört çocuk annesi bir anne savaşta üç oğlunu kaybetmiş ve son oğlunu da savaşa göndermiştir. Tek umudu kalan son oğlunun savaştan sağ salim dönmesidir. Hayatını kaybeden askerlerin ailelerine telgraf yazarken bu durum fark edilir. George Marshall'ın emriyle James Ryan ne pahasına olursa olsun bu savaştan sağ çıkılacaktır. Normandiya çıkarmasının ardından Yüzbaşı Miller komutanlığında sekiz kişilik bir asker birliği Ryan'ı kurtarma görevine atanır. Toprak toprak, birlik birlik, karış karış James Ryan'ı aramaya koyulan ekip yolculuk boyunca türlü çatışmalar yaşayacak, hayatta kalmaya çalışacaktır. Ve en önemlisi bu ekip Ryan'ı bulup evine kavuşturabilecek mi yoksa savaşa devam edecektir.
Filmin can alıcı meselesi ise bir insan hayatı için sekiz kişinin hayatının ortaya konulmasıdır. Her bir canlının yaşama hakkı olduğu dünyada savaş canlıların hakkını gasp etmektedir. Film binlerce insanın ölümünü işlerken aynı zamanda Ryan ve diğer askerlerin hayatının değerini ortaya koyar. Film kurgusu olsun, oyunculuk kalitesi olsun her açıdan mükemmel, her insanın hayattayken izlemesi gereken bir film olarak düşünüyorum. David Fincher'ın kısa sürede kült mertebesine erişen filminin popülerliği dillere destan. Filmin başrollerinde Brad Pitt, Edward Norton, Helena Bonham Carter gibi ünlü simaları görmek mümkün. Dövüş Kulübü'nün birinci kuralı asla dövüş kulübü hakkında konuşma. İkinci kuralı asla ve asla dövüş kulübü hakkında konuşma. Filmin konusuna bakacak olursak Jack hayatın tek düzeli ve sıkıcılığı içinde kaybolmuş bir sigorta memurudur. Aynı zamanda da uykusuzluk hastalığı olan Jack psikolojik sıkıntılarından kurtulabilmek için grup terapilerine katılmaktadır. Bu terapiler sırasında da Marla adında tuhaf bir kadınla tanışır ve onun aracılığı ile hayatını değiştirecek olan Tyler Durden ile. Jack'in ulaşmak istediği tüm hedeflere ulaşmış olan Durden onu dövüş kulübü ile tanıştırır ve büyük bir projeye dahil eder. Fakat bu hikayenin altında yatan muazzam bir gizem vardır. Dövüş Kulübü sonradan başlayan dediğimiz filmlerden biridir. Yani filmin sonunda gerçeği öğrendiğimizde ha deyip tüm detayları fark ediyorsunuz. O yüzden filmi henüz izlemediyseniz hakkında hiçbir şey okumadan izlemenizi tavsiye ederim. Bunun yanında filmin konusu ve sondan başlayan kurgusu son derece tatmin edici. Bu filmi sıkılmadan izleyeceğinizi garanti edebilirim. Aksiyonu, kurgusu, kadrosuna bakıldığı anda kalitesi anlaşılan oyunculuğu ile film başarının tüm unsurlarını fazlasıyla barındırıyor. Ayrıca hayata ve tüketim toplumuna karşı sembolik eleştirilerin de olduğunu söyleyebilirim. Matrix kadar olmasa da kendi çapında bir felsefe filmi sayılabilir. Başrollerini Will Smith'in oynadığı üç günlük gişe hasılatıyla rekor kıran sıra dışı bir film. Filmin konusu şu şekilde. Robert Newell başarılı bir bilim adamıdır ve insanlığı yok edeceğine inanılan önüne geçilemez tehlikeli virüs ona da bulaşmıştır. Ancak bağışıklık kazanmıştır. Virüs çok kısa bir zamanda insanların ölümüne sebep olmuş, sonuçta New York'ta hayatta kalan tek insan olmayı başarmıştır. Ancak Newell'ın durumu oldukça zordur. Çünkü belki de dünya üzerindeki tek insan kendisidir. üç yıl boyunca dolaşmakta, yaydığı radyo mesajları ile hayatta kalan insanlara ulaşmaya çalışmaktadır. Herhangi bir canlıya rastlayamayan Newell aslında yalnız değildir ve her hareketi izlenmektedir. Salgından sağ kurtulan eski insan yeni mutantlar bildiğimiz zombilerin aksine zeki varlıklardır ve Newell'ın ölümcül bir hataya düşmesini beklemektedirler.
Neville'ı ayakta tutan tek şey kendisine düşen görevi yerine getirme arzusudur. Kendi kanını kullanarak virüsün etkilerini tersine çevirecek bir tedavi bulmak amacındadır. Ama karşısındakilere karşı sayıca az olduğunu da bilmektedir ve zamanı da hızla tükenmektedir. Özellikleri bakımından diğer filmlerden farklı olarak düşünsel yetenekleri olan zombileri izleyeceğiniz koca bir şehirde yapayalnız kalmış bir adamın verdiği hayat mücadelesine tanık olacağız. Yer yer dram sahneleri de bulunan post apokaliptik bir zamanda geçen aksiyon ve bilim kurgu filmi izlenmeye değer. Bir tarafta ailesini sevmeyen ve kötü alışkanlıkları olan on iki yaşında bir kız, diğer tarafta çok yalnız, tek aktivitesi adam öldürüp evde spor yapmak olan, cahil olduğu kadar da zeki ve karizmatik olan bir suikastçı. Efsane oyuncu Jean Reno ve küçük bedeninden büyük oyunculuk çıkartan Natalie Portman'ın uyumlu performansını izlediğimiz bu filmde unutulmaz anların pek çoğunda olan usta oyuncu Gary Oldman'ın de imzası olduğunu söyleyebiliriz. Sevginin gücü masum bir kız ve katilin hikayesini anlatıyor. Onların birbirlerinden başka kaybedecek hiçbir şeyleri yok. Erkek duygusuzca öldürüyor, zayıf noktasını sadece on iki yaşındaki bir kız biliyor. Filmin konusuna gelirsek, Matilda, New York'ta yaşayan ailesi dağılmış on iki yaşında küçük bir kızdır. Ailesini sevmeyen Matilda için en değerli varlığı küçük kardeşidir. Babası uyuşturucu işlerine bulaşınca mafya ailenin tüm bireylerini öldürür. O sırada alışverişte olan Matilda ise olaydan kıl payı kurtulur ve Leon'un kaldığı daireye saklanır. Leon ise çok soğukkanlı bir katildir. Ancak Matilda'ya karşı içten bir sevgi besler ve ona kol kanat gerer. Aslında babalık, arkadaşlık gibi kavramlar ona çok yabancıdır. Bu iki kişi arasında bulunan sevgi aşk ile karıştırılmamalıdır. Matilda'nın sevgisi Leon'a hayranlığından ötürü artmış, Leon'un sevgisiyle kendisine ilk defa iyi davranan, karşılıksız sevgi gösteren birine karşı duyulan sevgiden ibarettir. Eğer film bu perspektiften bakılırsa yanlış yorumlara kaymaz. İzlediğinizde etkisinden çıkamayacağınız harika bir film izlemek istiyorsanız Sevginin Gücünü mutlaka tercih etmelisiniz. iki bin üç yılında çekilen tarihi aksiyon filmi olan Son Samuray'ın başrol oyuncuları Tom Cruise ve Ken Watanabe'dir. Bu iki ünlü isim sadece filmin oyunculuğu ile kalmaz, aynı zamanda da yönetmen ile birlikte filmin yapımcılığını üstlenmiştir.
Tom Cruise filmde Nathan Algren adında emekli bir astsubayı canlandırır. Görevi sırasında katıldığı bir çıkartma sonucu masum sivillere saldırmak zorunda kalır ve komutanına karşı kin besler. Bu sırada görmüş olduğu zulmün ve katliamın izlerini üzerinden atamaz ve bu sebeple işini bırakmaya karar verir. Fakat bir gün karşılaştığı eski bir dostu onu cazip bir teklif için kendisiyle gelmeye ikna eder. Algren gittiği yerde eski komutanını ve Japon misafirini görür. Burada bulunan Japonlar Algren ve eski komutanından Japon ordularını eğitmelerini ister. Karşılarında güçlü bir düşman olduğunu dile getiren Japonlar askerliğinin ancak modern eğitimle bu kişiyi yenebileceklerini söyler. Teklifi kabul eden Algren ve eski komutanı Japonya'ya gider. Amacı İmparator Meiji'nin askerlerini eğitmek ve silahların tanıtımını yapmaktır. Meiji'nin silahlarla donatılmış ordusu kalan son samurayları yok etmek için hazırlıklarını yaparken Yüzbaşı Algren bir çatışma sırasında sakatlanır ve samuraylara esir düşer. Algren esir düştükten sonra samurayların lideri Katsumoto'dan onur ve savaş konusunda çok şey öğrenir. Bir samuray savaşçısı gibi hareket etmeyi öğrenmesi sonucu iki taraf arasında bir seçim yapmak zorunda kalır. İnanılmaz oyunculuk, kurgu, müzik ve senaryoyla ne kadar klasik bir film gibi gözükse de önünde birçok şey barındıran bu başyapıt mutlaka izlenmesi gerekenler listemde. iki bin birin en iyi Oscar ve en iyi erkek oyuncu ödülüne layık görülen Russell Crowe'un başrol oynadığı bu filmde Joker filmiyle en iyi erkek oyuncu ödülünü kazanan Joaquin Phoenix ve Harry Potter'dan da tanıdığımız Richard Harris gibi usta oyuncular yer almaktadır. Filmin senaryosu Son Samurai'ya da imzasını atan John Logan tarafından yazılmıştır. Filmin konusu da şu şekildedir. Roma İmparatorluğu'na en parlak dönemini yaşatan General Maximus girdiği bir meydan savaşından daha zaferle çıkar. Artık tek hayali bir an önce evine dönerek karısı ve ailesine kavuşmaktır. Fakat zamanın Roma İmparatoru Marcus Aurelius Maximus'a önemli bir görev verir ve iktidara sahip çıkmasını ister. Bunun üzerine imparatorun oğlu Commodus iktidarın elinden alınacağını anlayınca general ve ailesini öldürme emri verir. Maximus ölümden zor kurtulur ve gladyatörler arenasına sürgün edilir. Yıllar sonra Roma'ya geri dönen güçlü gladyatör Maximus'un tek amacı Commodus'u öldürerek karısı ve oğlunun katledilmesinin intikamını almaktır. Ama ondan önce hayatta kalabilmesi için arenadaki tüm dövüşlerini kazanması gerekiyor. Eğer hala aranızda izlemeyenler kaldıysa ilk işiniz bu videodan sonra bu filmi izlemek olsun.
Listemizin ikinci sırasında müthiş aksiyon sahneleriyle hiç bitmeyen heyecanlı ve inanılmaz çekimleriyle beklenen ilginin çok altında kalan bir başyapıt ile devam ediyorum. Oynadığı büyük filmlerle hepimizin yakından tanıdığı Mel Gibson bu filmde yönetmenliği de en az oyunculuğu kadar iyi olduğunu bizlere kanıtlamış. Büyük Maya İmparatorluğu geçirdiği ihtişamlı dönemlerin ardından önlenemez bir çöküş içindedir. Çöküşün getirdiği çaresizlik duygusu ile daha da zalimleşen yöneticilerin yarattığı zulüm altında ezilen insanlar ya boyun eğecek ya da isyan edecektir. Filmin konusu ise köylerinde mutlu bir şekilde yaşayan Maya halkı köylerine gelen bir grup asker tarafından yağmalanır ve kadınları köle yapmak, erkekleri ise ağır işlerde çalıştırmak ve Maya geleneklerine göre kurban etmek üzere esir alırlar. Filmde başrol oyuncumuzun adı Jaguar Pençesi isimli bir yerli. Esir alınan bu genç karısı ve küçük çocuğunu kurtarmak zorundadır. Çünkü köy baskını sırasında bir kuyuya saklanmışlardır ve bu kuyu daha sonra yağmaya başlayan yağmurla su dolmaya başlamaktadır. Kahramanımız kurban edilmeden bir şekilde oradan kurtulmalı ve ailesini kurtarmak zorundadır. Zira zaman her geçen gün daralmaktadır. Müthiş aksiyon sahneleri hiç bitmeyen heyecanı ve inanılmaz çekimleriyle ilkel çağlardaki barbarlıkları ele alan bu film, o zamandaki insanlık dışı davranışları, eziyetleri, farklı yaşamları akıcı ve inanılmaz gerçekçi bir şekilde anlatıyor. Özellikle filmin sonlarına doğru olan kovalamaca sahnesi izlediğim en heyecanlı, en ölümcül, en aksiyon düzeyi yüksek kovalamaca sahnelerinden biriydi desem yalan olmaz. Çok müthiş bir kurgusu yok ama çok müthiş bir anlatımı var. Sizi o dünyaya götürüyor ve size olanları yaşatıyor. Siz de heyecana kapılıyor, siz de korkuyor, siz de üzülüyorsunuz. İlkel toplumları ele alan filmler açısından kesinlikle en iyisi. Baştan sona sürükleyici olan bu filmi izlemenizi şiddetle öneriyorum. Geldik listemizin zirvesine. Polonyalı ünlü piyanist Władysław Szpilman'in anılarını anlattığı aynı isimli kitaptan sinemaya uyarlanan bu unutulmaz filmde İkinci Dünya Savaşı sırasında yaşanan gerçek bir dramı konu almaktadır. Nazi işgali altında Polonya'da yaşamın imkansızlaştırıldığı bir dönemde Yahudilere yapılan ayrımcılığı ve soykırımı iliklerimize kadar izleyeceğimiz bu filmde bir şekilde esir kampına gitmekten kurtulan ünlü piyanistin Varşova'nın kenar mahallelerindeki hayatta kalma mücadelesi anlatılmaktadır. Varoşlarda tam anlamıyla sefil bir hayat süren müzisyen diğer halkla birlikte kıtlığa ve aşağılanmalara maruz kalsa da kahramanca mücadele edecektir. Günü gelip oradan kaçma şansı bulduğundaysa başkentin harabelerine sığınacak ve beklemediği bir anda gelen bir yardımla umudunu yeniden kazanacaktır.
Bu film en iyi erkek oyuncu dalında Oscar alan Adrien Brody'nin de inanılmaz oyunculuğu belki de yüzyıllarca unutulmayacak. Adrien bu role hazırlanmak için tam on dört kilo vermiştir ve Oscar'ı yirmi dokuz yaşında kazanarak tarihin en genç Oscar kazanan oyuncusu olarak da tarihe geçmiştir. Ve bu film kesinlikle izlemeniz gereken filmlerin başında gelmelidir. Eğer listemi beğendiyseniz ileriki zamanlarda yeni bir listeyle daha karşılaşabiliriz. Şimdiden hepinize iyi seyirler.